Ankara Gücü'nün ve Gençler Birliği'nin Süper Lig'den düşmüş olmasını ve Ankara'nın doğru dürüst bir stadyumunun olmamasını tartışıyoruz. Sportif bir meseleyi tartışıyoruz ama aslında son derece politik bir meseleyi tartışıyoruz. Çünkü hem Ankara'nın bir stadyumunun olmaması politik bir sorun, hem takımlarının Süper Lig'den küme düşmüş olması politik bir sorun. Bu sorun hepimizin sorunu ama bu sorun asıl olarak iktidarın Ankara'ya bakışıyla ilgili bir sorun. Değerli arkadaşlar, Ankara'ya hıncınız bitmiyor. Ankara'nın temsil ettiği cumhuriyete o bilinçaltınızdan getirdiğiniz nefretiniz her defasında su üstüne çıkıyor ve Ankara'da nerede bir boş alan görseniz orayı ticaret merkezi ve konut olarak görüyorsunuz. Dolayısıyla siz stadyumlara, stadyum alanlarına acaba nasıl ticaret merkezine dönüştürürüz, buraları nasıl parselleriz, nasıl konut yaparız diye düşünüyorsunuz. Bu nedenle de Ankara'nın doğru dürüst bir stadyumu yok. Düşünebiliyor musunuz? Koskoca Türkiye Cumhuriyeti'nin başkentinin doğru dürüst bir stadyumu yok ve kırk yıldan sonra ilk kez Süper Lig'de takımı yok. Ve bunun sorumluluğu aslında sizin Ankara'yı dışlamışlığınızla, Ankara'yı göz ardı edişinizle, Ankara'yı küçültmeye çalışınız, çalışmanızla birebir ilişkili. Bakın on dokuz Mayıs Stadyumu, seksen iki yıllık stadyum, çürük raporu verdiniz. Çürüktü gerçekten. Niye? Çünkü bakımını yapmıyordunuz. Sonrasında iki yılda yapacağız dediniz, üç yıl oldu, daha temel yok. Ne yapılacağı belli değil. A K M ile birleştirecek misiniz Atatürk Kültür Merkezi ile? Somut bir veri yok. Peki sizin burada Atatürk Kültür Merkezi ile on dokuz Mayıs Stadyumu ile İnönü Stadyumu ile meseleniz ne? Hem onlar Cumhuriyeti temsil ediyorlar, seksen yıllık birikimi te- temsil ediyorlar, hem de aynı zamanda önemli tarihimizden getirdiğimiz önderlerimizin isimleri var. İsimlerle bile mücadele eden bir anlayışınız var. Ve ben buradan soruyorum. on dokuz Mayıs Stadyumu'nun, Atatürk Kültür Merkezi'nin, İnönü Stadyumu'nun adını değiştirmeyi düşünüyor musunuz? Eğer bunu planlıyorsanız aklınızdan bile geçirmeyin. İnönü Stadyumu'nu İstanbul'a tekrar kuracağız. Tekrar ismini İnönü Stadyumu yapacağız. Bunu da aklınızdan çıkartmayın. İnönü Stadyumu, Ankara'daki Cebeci'deki stadyumu yıktınız. Yerine konut yapmayı planlıyorsunuz. Her şeyden bir rant, her şeyden bir e, şehri katleden bir emlak projesi çıkartıyorsunuz. Yine on dokuz Mayıs Stadyumu'nun arazisinin üst tarafında EGO eski hangarlarını ne hale getirdiğinizi Ankara biliyor. Türkiye'de duysun. Orada şehri katlet, katlettiniz, inanılmaz emsal artırdınız, inanılmaz bir konutlaşma yaptınız. İçine de, içine de Medipol
Teşekkür ediyorum Sayın Emir. İlave süre vermiyorum Sayın Emir. Lütfen rica ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Evet.